Sen şimdi tokadı vur görürsün ve vuracağım sana. Ne yapıyorsun ya? Kendini kontrol et azıcık. Yapma şunu bana be! Yeter yeter! Bunu yap bırak artık! Yapma bunu artık bırak! Ya yaparım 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 da yaparım. Hiç durmam şiddetten, şiddetten de ayrılmam. Lan ayrılacağız şiddetten. Şiddet çözüm değildir lan. Şiddet uygularım. Senin şiirlerine uymak zorunda değilim. Lüzum çalımısı aptal.
<laughs> Şiddet hiç doğru bir şey değil. Deni bana şiddet uyguladı. <laughs> Senin yüzünden çok canım acıdı çok.
Merhaba, ben Deni. Bizim Galacu kanalımız var. Galacu kanalına like at, abone ol, bildirimleri aç. Bay bay. Deni, Galacu kanalı var ya, izliyorlar izliyorlar, abone de olmuyorlar. Olsun artık kanalımıza abone, artık Galacu kanalımıza. Artık olsunlar abone. Dünya hiç abone olmamış izliyor izliyor. İzliyorlar izliyorlar, abone olmuyorlar. Olsun artık, akıllarında bulunsun artık. Biz de onlar için uğraşıyoruz. O zaman ikinci bölümde görüşürüz.